Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sayın Başkan, muhterem kardeşim Mahmud Abbas, Sayın Rektör, El-Kudüs Üniversitesi'nin sayın temsilcileri, muhterem konuklar, başta değerli dostum Filistin Devlet Başkanı Sayın Mahmud Abbas olmak üzere hepinize Ankara'ya hoş geldiniz diyorum. Kadim dostumuz, Filistin davasının yorulmak bilmeyen lideri Sayın Başkan Abbas'ı ve heyetindeki kardeşlerimizi bir kez daha ülkemizde görmekten duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. El-Kudüs Üniversitesi'nin değerli rektörüne, değerli çalışma arkadaşlarına, çok değerli öğrencilerimize, şahsıma bu anlamlı Fahri Doktora ünvanını tevdi ettikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Türk halkının kalbi Kudüs konusu gündeme geldiğinde daha heyecanla atıyor ve Türkiye bu konudaki tarihi sorumluluğu her zaman omuzlarında hissediyor. Türk halkı için Kudüs bir hoşgörü, barış ve kardeşlik şehridir. Ve az önce hocamızın İsra suresini başlangıcındaki ayetle ortaya koyduğu ve değerli başkanımızın yine aynı ayeti tekrarıyla teyit ettiği Mescid-i Haram'dan buradan miraca yükselmeleri bizler için Kudüs'ü anlamlı kılan şüphesiz ki bir teyitti. Bu anlayış bize tarihimizin bıraktığı bir mirastır.
Birçoklarının unuttuğu bu noktayı bugün Sultan Süleyman Han'ın inşa ettirdiği Kudüs eski şehrinin duvarlarında bulunan, ayrıca Yafa kapısı olarak da adlandırılan Halilür Rahman kapısının girizgah kitabesi bize hatırlatıyor. Bu kapıdan şehre girenlerin okuyabileceği kelime-i tevhidin yanı sıra Osmanlı hoşgörüsünün bir göstergesi olarak şehrin üç semavi din içinde taşıdığı öneme binaen İbrahim Halilullah ifadesi ebediyete kadar kazınmıştır. Bu durum bugün de aynen geçerli olan bakış açımızı yansıtmaktadır. Bu kutsal şehirde Filistinli kardeşlerinin ne zaman canı yansa halkımızın da bilesiniz ki canı yanmıştır. Bu dün de böyle olmuştur, bugün de böyledir. Barış ve huzur ortamının yeniden tesis edilmesi, Kudüs'ün bir küresel barış ve uyum merkezi haline gelmesi en temel ve samimi arzumuzdur. Bu görünümün bizlere verdiği mesaj, dini ve kültürel mirasımızın ortaklaşa korunması, şehrin tek bir din ve millet zaviyesinden yeni ve suni bir düzenlemeye maruz bırakılmamasıdır. Şu anda İsrail'in yapmak istediği budur. Ama buna müsaade etmek asla mümkün değildir. Buna ne İslam dünyası müsaade edebilir ne de Hristiyan dünyası müsaade edebilir. İsrail izlemekte olduğu politikalarla Kudüs'ün binlerce yıllık Müslüman ve Hristiyan tarihiyle Filistin geçmişini silme çabasındadır. Yürüttüğü kazılar kutsal mekanları tehdit etmektedir. Başbakanlığım döneminde yapılan bu kazılarla ilgili oralara mimarlar gönderdim. Arkeologlar gönderdim. Mühendisler gönderdim. Ve sanat tarihi elemanlarını gönderdim. Mimarlar hepsi yaptıkları bu incelemeler neticesinde bir rapor hazırladılar.
Ve bu raporu ilgili bütün vakıflara, sivil toplum kuruluşlarına ve dünyadaki devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına gönderdik. Filistinlilere kendi toprakları olan Doğu Kudüs'te inşaat izni verilmemektedir. Kudüs'teki Filistinlilere ait evler bir bir yıkılmakta ya da istimlak edilmektedir. Doğu Kudüs bugün Yahudi yerleşimleriyle tamamen çevrelenmiştir. İsrail tarafından inşa edilen ayrım duvarı ile Kudüs'ün Batı Şeria ile fiziki, siyasi, kültürel ve sosyal bağlantısı kesilmiştir. İsrail bu şekilde Kudüs'ü diğer Filistin topraklarından ayırmayı amaçlamaktadır. Amaç buranın gerçek sahipleri olan Filistinlileri yıldırmak, ana vatanlarından söküp atmak, bu şekilde şehrin tarihi yapısını ve dokusunu değiştirmektir. Bugün şahsıma Fahri Doktora ünvanı tevcih eden El-Kudüs Üniversitesi de bu siyasetten en ağır şekilde etkilenen kurumlardan biridir. El-Kudüs Üniversitesi de diğerleri gibi İsrail tarafından gayri hukuki olarak inşa edilen ve birkaç cılız ses dışında dünyanın gözünü yumarak izlediği utanç abidesi ayrım duvarının dışında bırakılmıştır. Bu duvarı yapanlar, yapılmasına göz yumanlar ve çivisine, harcına utanmadan katkıda bulunanlar tarih önünde bir gün hesap vereceklerini unutmamalıdırlar. Sayın Başkan, Sayın Rektör, El-Kudüs Üniversitesi'nin Türkiye ile ilişkileri özeldir. El-Kudüs Üniversitesi'nin İsrail tarafından tanınmayan diplomaları ülkemiz tarafından tanınmaktadır.
Bırakın tanımasınlar, önemli değil. Ne ki İsrail? Hiç önemli değil. Bundan birkaç yıl önce El-Kudüs Üniversitesi ile Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı arasında imzalanan protokolle üniversite bünyesinde bir Türkoloji bölümü kurulması kararlaştırılmıştır. Anılan bölümün en kısa zamanda gerekli akademik kadrolarla da desteklenerek üniversitenin aktif bir ana bilim dalı olarak faaliyet göstermesini arzu ediyoruz. Yine TİKA tarafından tefriş edilen El-Kudüs Üniversitesi içinde bir dersliğin yabancı diller bölümü öğrencilerinin severek devam ettikleri Türkçe dershanesi olarak faaliyet göstermesinden de memnuniyet duyuyoruz. Bu dershanenin faaliyetleri de önümüzdeki dönemde güçlendirilerek inşallah yoluna devam edecektir. Geçtiğimiz yıl Kayseri Erciyes Üniversitesi ile El-Kudüs Üniversitesi arasında akademik hayatın her alanında bilgi, personel ve öğrenci değişimini amaçlayan bir işbirliği protokolü imzalamıştı. Bu protokolün tüm veçeleriyle işlevsel hale getirilmesini destekliyoruz. Harem-i Şerif'in Pamukçular Kapısı girişinde bulunan ve halen El-Kudüs Üniversitesi'ne bağlı Kudüs Araştırmaları Merkezi'nin faaliyet gösterdiği Osmanlı döneminden kalma tarihi hamamın restore edilmesi amacıyla yine TİKA tarafından bir ön çalışma başlattık. Geçtiğimiz yıllarda Kudüs Başkonsolosluğumuza tayin ettiğimiz bazı genç diplomatlarımız da bu merkeze ettiler. Merkez tarafından düzenlenen Arapça dil kurslarını başarıyla tamamladılar. Yakında Kudüs Başkonsolosluğumuza bağlı Türk Kültür Merkezi'ni Kudüs'ün merkezinde tarihi Osmanlı evi içinde yeniden faaliyete sokacağız. Bu merkez en kısa zamanda Gazze ve Batı Şeria'da da açılacak şubeleriyle tüm Filistinli kardeşlerimizin istifade edebilecekleri bir mekan olarak hem El-Kudüs Üniversitesi ile hem de diğer tüm Filistin eğitim kurumlarıyla yakın işbirliği sergileyecektir. Sayın Rektör, Kudüs'e 13 asırdır en iyi şekilde sahip çıkmaya çalışan bir aileden geliyorsunuz. Ve Hazreti Ömer döneminden itibaren Kıyamet Kilisesi'nin kapıcılığını ailenizin büyüklerinin yaptığını biliyoruz. Ve az önce de bizzat rektörümüzden bunu dinledim. Çok manidar bu. Bakın, bir Müslümanın Hazreti Ömer tarafından bu kiliseye herhangi bir şey yapılmasın diye oraya bir kapıcı, bir bekçi tayin etmesi manidardır. Bu Müslümanların farklı inanç gruplarına karşı, onların mabetlerine karşı nedenli anlayışla davrandıklarının en güzel bir örneğidir. Şimdi dünyaya bakıyorsun ve dünyada maalesef özellikle İslam dışı güçlerin İslam'a fobya olarak yürüttükleri çalışmalara baktığınızda bir taraftan sevgili peygamberimize yönelik ahlak dışı adice hazırladıkları filmler, karikatürler kabul edilebilir şeyler değildir. Mabetlerimize yönelik yapılan birçok çirkin yaklaşımlar kabul edilebilir bir şey değildir. Ama biz bütün bunlara rağmen telkinlerimizi hep şöyle yapıyoruz. Yine sabır. Çünkü biz biliyoruz ki sabrın sonu selamettir. Yine biz biliyoruz ki sevgili peygamberimizin mescitte ibadet esnasındayken başına, affınıza sığınıyorum, gelip müşrikler işkembe torbası, işkembeyi attıkları zaman Allah Resulü ona karşı bile sabrını göstermiştir. Biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Ama onlar bunu bilmiyorlar. Onlar cahiller. Ve onlar güçleriyle hakkı mağlup edeceklerini zannediyorlar. Hak er geç galip gelecektir.
Ben tabii Sayın Rektörümüzü sadece bir akademisyen olarak değil, Kudüs'ün 1000 yıldan daha uzun bir süreye uzanan tarihini, zenginliklerini, bugün ise Filistinlilerin yaşadığı sıkıntı ve zulmü en iyi bilen şahsiyetlerden birisi olarak görüyorum. Sizden beklentimiz gittiğiniz her yerde, katıldığınız her uluslararası toplantı ve konferansta bıkmadan, usanmadan gördüklerinizi, yaşadıklarınızı anlatmanızdır. İşte az önce yine hocamız okuduğu ayetlerden bir tanesi de neydi? O da er geç hak zulme galip gelecektir. Bir bilim insanı olarak sözlerinizin en denli, en ağırlıklı ve yapacağınız her konuşmada bunların nedenli dikkate alınacağını söylememe hiç gerek yok. Kudüs her geçen gün uluslararası toplumun kayıtsız duruşu önünde işgalcinin kontrolüne doğru kayıp gitmekte, böyle görünüyor. Ama şunu bileceğiz. Ona göre de tavrımızı alacağız. Kudüs giderse başka Kudüs yoktur. Olmayacaktır. Bunu gördüğünüz herkese anlatınız. Sözlerinizin geniş kesimlerce kabul göreceğine ve bir gün uluslararası camiayı yattığı bu uykudan uyandıracağına eminim. Bugün beşeri bilimler alanında şahsıma tevdi ettiğiniz Fahri Doktora ünvanı benim için bugüne kadar aldığım benzer ünvanlar arasında en anlamlısıdır. Çünkü bu fahri doktorayı El-Kuds Üniversitesi'nden alıyorum. Onun için çok anlamlı. Zira Kudüs'ün bendeki somut, muşahhas bir yansımasıdır. Ben umutluyum. Zira biz Mescid-i Aksa'da oradaki 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşındaki yavruların, evet, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği anı unutamıyorum. Ziyaretimde o yavruların o haykırışlarını gördüğümde unutamıyorum. Ve onlar geleceğe aydınlık gözleriyle çok farklı bakıyorlardı. Er veya geç onların bu azimleri, bu gayretleri galip gelecektir. Ve El-Kudüs Üniversitesi'nin değil, tüm Kudüslü, Filistinli kardeşlerimizin layık gördüğü bir ünvan olarak ben de bu fahri doktorayı kabul ediyorum. Sizleri temin etmek isterim ki Türkiye Cumhuriyeti'nin dün olduğu gibi bugün de yarın da Filistin'e ve Filistinlilere desteği kesintisiz devam edecektir. Biz merhum Sultan Abdülhamid'i asla unutmayız. Ve Sultan Abdülhamid'in Filistin'le ilgili tavrı neyse unutmayın, bizim de tavrımız odur. Filistinli kardeşlerim, Türk insanı daima sizin yanınızda olacaktır. İşgale ve zulme son verilmesi, barışın tesis edilmesi, Filistin devletinin kurulması ve tanınması için sarf ettiğiniz çabaları yürekten desteklemeye devam edeceğiz. Filistin halkının topraklarını bir hastalık gibi saran yerleşimlerin durdurulması, Kudüs'ün tarihi dokusunun ve kültürel karakterinin korunması en büyük arzumuzdur. Gazze'ye yönelik insanlık dışı ablukanın kaldırılmasına ve Filistin'in kalkınmasına ve refaha kavuşmasına engel olan kısıtlamalara son verilmesine yönelik hissiyatımızı, hassasiyetimizi sürdüreceğiz. Biz İsrail'in Filistin'e karşı nasıl davrandığını, nasıl baktığını çok iyi biliyoruz. İsrail'e göre Filistin bir açık hava hapishanesidir. Şu anda İsrail'in cezaevlerinde, hücrelerinde biz inletilen, işkence yapılan kardeşlerimizin durumunu içimiz yanarak takip ediyoruz. İsrail'in sözlerine bugüne kadar güvenmedim, güvenmiyorum. Marmara gemisine yapılan eylemde uluslararası sularda Ondan sonra araya soktukları kişilere, devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına hepsine üç şey söyledik. Bir, bizden özür dileyeceksiniz. İki, bu ailelere tazminat ödeyeceksiniz. Üç, Filistin'e ambargoyu kaldıracaksınız. Çünkü Filistin'i biz açık hava hapishanesi olarak görmek istemiyoruz. Eğer siz insana değer veriyorsanız, yani Tevrat'a tabiyseniz bunun gereğini yapın. Şu andaki İsrail yönetiminin Tevrat'la da alakası yoktur ha, bunu da sizlere duyurayım. Asla. Ve şahsım İsrail'e gittim. İsrail'den Filistin'e geçeceğim. Ve bizi sınır kapısında yarım saat beklettiler. Şimdi soruyorum size, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nı sınır kapısında yarım saat bekleten bir İsrail yönetiminin insanlığa bakışında barış olur mu ya? Olur mu? Eğer o gün benim gideceğim ülke İsrail olmasaydı ben o kapıdan geri dönerdim. Ama İsrail olduğu için yarım saat bekledim. Pardon, Filistin. Filistin olmasaydı geri dönerdim. Filistin olduğu için yarım saat bekledim. Bunlar bu. Hiçbir zaman bunlardan iyi niyet beklemeyin. Ne kadar iyi niyet sunarsak sunalım asla. Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti sadece Kudüs'ü ve Kudüslüleri değil, tüm Filistin'i ve Filistinlileri bugüne kadar olduğu gibi bundan böyle de bağrına basmaya devam edecektir. Zor zamanlarınızda ve kötü günlerinizde daima yanınızda olmaya devam edeceğiz. Türkiye olarak Kudüs'e çok sık gelemesek de, gelmesek de Kudüs'ün kandillerinin yağını eksik bırakmayacağız.
Bu vesileyle hepinize ve tüm Filistinli kardeşlerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Fi emanillah, me'asselame.